Selamlar. Bugün sizlerle ön ödeme konusuna değineceğiz. Uzlaşma kapsamındaki suçlar hariç olmak üzere yalnız adli para cezasını gerektiren veya kanun maddesinde öngörülen hapis cezasının yukarı sınırı altı ayı aşmayan suçların faili hakkında ön ödeme yoluna gidilebilir. T C K'da iki tür ön ödeme kabul edilmiştir. Birincisi kamu davasının açılmasını önleyen ön ödeme, ikincisi kamu davasını düşüren ön ödeme. Önce kamu davasının açılmasını önleyen ön ödemeye bakalım. Faili Cumhuriyet Savcılığınca ön ödeme kapsamında bulunan suç ile ilgili kamu davasını açmadan önce soruşturma giderleri ile belirlenen para miktarının on gün içinde ödenmesi yönünde tebligat yapılır. Soruşturma giderleri ile birlikte on gün içinde ödeme yapıldığı takdirde hakkında kamu davası açılmaz. Failin on gün içinde talep etmesi koşuluyla bu miktarın birer ay ara ile üç eşit taksit halinde ödenmesine Cumhuriyet Savcısı tarafından karar verilir. Taksitlerin süresinde ödenmemesi halinde ön ödeme hükümsüz kalır ve soruşturmaya devam edilir. Taksirli suçlar hariç olmak üzere ön ödemeye bağlı olarak kovuşturmaya yer olmadığına veya kamu davasının düşmesine karar verildiği tarihten itibaren beş yıl içinde ön ödemeye tabi bir suçu işleyen faile bu fıkra uyarınca teklif edilecek ön ödeme miktarı yarı oranında artırılır. Yani neymiş? Taksirli suçlar hariç olmak üzere ön ödemeye tabi olan kasıtlı bir suç işlenmişse buna bağlı olarak ödeme yaptınız ve kovuşturmaya yer olmadığına veya kamu davasının düşmesine karar verildi. O tarihten itibaren beş yıl içerisinde yine ön ödemeye tabi bir suç işlerseniz bu defa teklif edilecek miktar yarı oranında artırılacaktır. Şimdi geliyoruz kamu davasını düşüren ön ödemeye. Ön ödeme kapsamındaki suçta hakim tarafından faile yapılan bildirim uyarınca kanuna göre belirlenen ceza miktarını ödemesiyle aşağıdaki durumlarda kamu davası düşer. Özel kanun hükümleri gereğince işin doğrudan mahkemeye intikal etmesi.
Cumhuriyet Savcılığınca madde kapsamına giren suç nedeniyle ön ödeme işlemi yapılmadan dava açılması halinde dava konusu fiilin niteliğinin değişmesi suretiyle ön ödeme kapsamına giren bir suça dönüşmesi halinde de kamu davasının açılmaması veya ortadan kaldırılması kişisel hakkın istenmesine, malın geri alınmasına ve müsadereye ilişkin hükümler ve bu durum etkilenmez. Bu da çok önemli. Yani ön ödemeye tabi bir suçtur. Fakat müsadere vardır. Bu onu etkilemeyecektir. Genelde zaten kamu davasının açılmasıyla birlikte ortaya çıkan bir durum. Yani savcı açtı, ön ödemeye tabi bir suçtu aslında ama doğrudan açtı, ön ödeme uygulamadı. Ne yapacaksınız? Artık hakimin önünde ön ödemeyle işi bitireceksiniz. Ya da suçun niteliği değişti. Artık ön ödeme tabi bir suç haline geldi. Bu durumda yine kamu davası artık düşecektir. Ön ödemede ceza miktarının hesaplanması da şu şekilde yapılır. Adli para cezası maktu ise bu miktarı, değilse aşağı sınırı. Hapis cezasının aşağı sınırının karşılığı olarak her gün yüz T L üzerinden bulunacak miktar. Hapis cezası ile birlikte adli para cezası da öngörülmüş ise hapis cezası için belirlenen miktar ile adli para cezasının aşağı sınırı. Burada gene önemli bir notumuz var. Ödemede bulunulması üzerine verilen kovuşturmaya yer almadığına dair kararlar ile düşme kararları bunlara mahsus bir sisteme kaydedilir. Bu kayıtlar ancak soruşturma veya kovuşturmayla bağlantılı olarak Cumhuriyet Savcısı, hakim veya mahkeme tarafından istenmesi halinde ön ödeme amacı için kullanılabilir. Hani demiştik ya, beş yıl içerisinde yeniden ön ödemeye tabi suç işlerse cezası yarı oranda artırılır diye. Şimdi savcı veya hakim önüne geldiğinde ne yapacak? Bir kişi önce bakacak, bu adam daha önceden bir suç işlemiş mi? Sicilini soracak. Eğer sicilinde gene ön ödemeye tabi işlediği bir suç varsa bu sefer vereceği ne olacak? Parayı yarı oranında artıracaktır. Ön ödemeye tabi tutulan bazı suçlar ve istisnai durum.
Bu yukarıda yazmış olduğum suçların beş yıl içerisinde işlenmesi durumunda fail hakkında aynı suçtan dolayı ön ödeme hükümleri uygulanmaz. Bakın normalde neydi? Taksirli suçlar hariç olmak üzere kasten ve ön ödemeye tabi bir suç işlendi. beş yıl içerisinde ikinci kez işlendi. Kovuşturmaya yer olmadığı veya düşme kararından sonra takdirde yarı oranında artırılıyor. Fakat yasa bize demiş ki eğer bu suçları işlerse artık ön ödeme hükümleri uygulanmaz. Mesela yardım ve bildirim yükümlülüğünün yerine getirilmesi. Yine hakaret, genel güvenliğin tehlike, taksirle tehlikeye sokulması, çevrenin taksirle kirletilmesi, özel işaret ve kıyafetleri usulsüz kullanma, suçu bildirmeme ve böyle devam. Bunu da tekrar siz de okuyun, aklınızda kalsın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Destek olmak için lütfen siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.